Şşt! Lan! Pist, pist! Çekil lan oradan!
Bunun yine ne karın ağrısı var ya?
Neyse abla bakma bakma. Kesin bir şey ister şimdi.
Şşt, pist! Çekil oradan!
Geldi karın ağrısı.
Birgül! Hatice gelin benimle hadi.
Ben sana dedim ya keşke içeri kaçsaydık.
Kızım şimdi şikayet neyin eder? Kalk hadi kalk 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 kalk.
Çekil bakayım oradan. Çekil. Şuna bak ya. Çekil. Ya tırnakları çizdi mi acaba arabamı? Her yer patizi olmuş. Bana bakın. Hepiniz sırayla bu arabanın başına nöbet tutacaksınız. Ya mahallenin çocukları geliyor top oynuyor. Kedi çıkıyor arabanın üstüne. Benim arabama zarar gelmeyecek. Bu araba kaç para biliyor musunuz? Yazıktır, günahtır ya.
Sen delirdin mi ya? Ha? Bizim işimiz gücümüz var. Senin arabana mı bakacağız? Yani ben bu konakta hiçbir beyin ne böyle bir şey istediğini, ne böyle bir şey talep ettiğini hiç duymadım ya.
Ben anlamam Birgül. Benim malım kıymetli. Arabama bir zarar gelmeyecek. Bak sizi takip ederim. Bütün açıklarınızı gider yetiştiririm Refika Hanım'a. Dinlenecek beş dakika bile bulamazsınız. Dar ederim size bu konağı, dar. Duydunuz mu?
Ne? Sen bizi tehdit mi ediyorsun İlyas Efendi?
Birgül, ben bu evin damadıyım. Ben ne dersem onu yapacaksınız ya.
Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah.
Heh. Gel bakayım, gel. Tut şemsiyeyi. Kendine değil Birgül, torpidoya tutacaksın. Derisiz oluyor. Heh. Aferin. Hadi iyi nöbetler.
Deliye bak abla ya. Görgüsüz.
He vallahi görgüsüz. Gel kız buraya, gel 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 gel. Tut şunu, tut, torpidoyu tut. Bana bak, e, ben şu helva işini bir organize edeyim. Hey Allah'ım ya, hey Allah'ım ya. Bir deliye çattık, ne edeceğiz ya? Arabaya şemsiye tutuyoruz. Tövbe estağfurullah.
Bana bakın kız. Maviye anamız ciğerlerinden çok hasta. Doktor mümkünatı yok iyileşmez dedi diyeceğiniz. Anladınız mı? Aa, kanıt olarak da bu filmi görseteceğiniz.
E Sultan'ın kocasının ciğerleri temiz çıkmış.
Oh!
Dur be ana.
Allah! Kı Mavi doktor mu kız? Hı? Nereden anlayacak bu filme bakıp da o ciner temiz mi değil mi diye? Ha? Allah Allah! Sen de bazen bir aluhluğun tutuyor Fatma. Ha işte şurası lekeliymiş de. Geçivir git.
Böyle söylersek kalır değil mi ablam?
Umutsuz hasta anasını İstanbullara sürükleyecek kadar vicdansız değildir herhalde. Mecbur kalacak. Bana bakın, planın dışına çıkanı, kuleni, açık vireni yarım ona göre.
Organza olmamız lazım.
Ne kadar sürdüreceğiz bu yalanı? Ablam duysa var ya bizi kabak gibi oyar.
Korkma yavrum. Aplan temelli kalmaya ikna olduğu anda ben de tıbbın bir mucizesi olarak anında iyileşivereceğim. <laughs> Merak etme kız. Yürü sen yürü. Yürü kız.
Of. Bu ne ya?
Aa. Ne örüyor bu? Kız Hatice. Ne örüyorsun kız?
İlyas Bey'in arabasını bekliyorum. Malı çok kıymetliymiş de başına hiçbir şey gelmeyecekmiş. Böyle sırayla nöbet tutacakmışız başında.
Ha. E ben de dahil miymişim o nöbete?
He abla, sen de dahilsin.
Ha, bu iç güveysi iyicene azıttı ha. Vallahi billahi. Yürü kızım yürü sen.
Yok, tehdit etti bizi. Konağa dar ederim size dedi.
Bak ya. Ula ateş olsa cirmi kadar yer yakar ya. Ondan mı korkacakmışız? Yürü kızım, yürü. Şuna bak ya.
Gel kız.
Gel kızım gel. Fatma, anam al şunları. Çıkın yukarı. İş başına.
Tamamdır anne.
Haydi, haydi.
Hadi.
Kız sen manyak mısın kız? Hiç şemsiyenle arabanın başında nöbet mi beklenirmiş? Kız sen değnakçı mısın? Otur.
Ama Refika Hanım'a şikayet ederim diyor.
Desin. Aa, dinemeyeceksin kızım. Aa, bugün arabasının başında nöbet tuttursan yarın ayakkabısının tozunu sildirtir. Kole misin kız sen?
E ne yapacağız bacım ha? Ne yapacağız? O da bu evin bir beyi neticesinde. Sen iki güne kalmaz bu konaktan çekip gideceksin. Olan yine bize olacak bacım ya.
Siz niye buradasınız ya? Niye benim arabamın başında nöbet tutulmuyor Birgül?
Ha, e, ben şu helvaları soğumadan dağıtayım o zaman. Haydi iyi günler.
Sen Hatice?
İlyas. Bana bak lan.
Ne var?
Sen bu insanları sahipsiz mi sandın ha? Onların artlarında kapı gibi hasibe var, hasibe. Bana bak, nöbet falan tutulmayacak, anladın mı? Az yürü kendine bir uşak tut. Sağda arabana da başlatma, yürü.
Öyle mi?
Öyle.
Biz haddimizi bilmiyoruz diyorsun yani.
He öyle diyorum.
İyi, tamam. Ben de uygun bir zamanda bu konuyu aile meclisine açarım. Beni severler, sözümü dinlerler biliyorsun.
Nereye açarsan aç lan, yürü.
Görürsün sen.
Şuna bak hele ya. Kibre bak hele ya. Hindi gibi de kabarıyor ha. Yok yok, bu laftan sözden anlamayacak. Buna şöyle esaslı bir diş korsetmek lazım.
Ne yapacaksın abla?
Dur sen dur.